Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Winnie the Pooh sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Şimdi yumurtamızı soyacağım ve içerideki sürprizlere bakacağız. Ayı Winnie, yüz hektar ormanında bir ağacın içinde yaşayan tatlı sarı bir ayı. En sevdiği şeylerden biri karnını tıka basa balla doldurmak. Her zaman giydiği eski kırmızı bir gömleği var. Kısa kollu bir gömlek bu. Genellikle arkadaş canlısıdır. Diğerlerine karşı naziktir. Onun böyle biraz çocuksu, saf olduğunu söyleyebiliriz. Ama zor durumlarda da gayet cesur davranır. Bu siyah burnu. Yine siyah boncuk gibi de gözleri var. Ve bu da son parçaydı. Şimdi sıra geldi yumurtanın içinde neler olduğuna bakmaya. Bakın içeride kocaman bir ayı Winnie var. Yumurtam tamamen soyuldu. Şimdi bu paketleri tek tek açacağım. Winnie the Pooh işte burada. Hemen alıyorum onu. Merhaba diyor. Çok tatlı, çok yumuşak ve tam sıkmalık. Winnie balı çok seviyor. Kürkü de bence bal rengi. Pek çoğunuzun oyuncak ayıları da çok sevdiğini biliyorum. Bence Winnie the Pooh onların en tatlıları arasında. Çok akıllı bir karakter değil ama iyi kalpli, sevimli, aynı zamanda cesur bir ayı. Bir Lego mini figür paketi açacağım.
Bu kırmızı süper kahraman giysisi epey tanıdık. Karşınızda mister Incredible, Bay İnanılmaz, o İnanılmaz Aile filminin baş kahramanı. Sırada bir My Little Pony paketi var. Paketten Electric Sky çıkacak. Bu ne kadar da parlak bir figür, şuna bakın. Çok havalı görünüyor. Electric Sky da zaten parlak fikirleriyle biliniyor. Bir Karlar Ülkesi sürpriz yumurtamız var. İçinden minik, mini minnacık bir Hans figürü çıkıyor. Biliyoruz ki o pek sevilen bir karakter değil. Dışarıdan görünüşü sanki çok iyi bir prens gibi ama o aslında oldukça kötü kalpli. Bir minişler paketi açalım. Bu çok tatlı bir peri miniş. Ne kadar da geniş kanatları var. Neredeyse şeffaf bir figür olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir kelebek gibi görünüyor. Burada bir pop yıldızı pony oyuncağım var.
Genellikle My Little Pony figürleri açıyorum ama böyle farklı bir pony görünce de dikkatimi çekti. Sarışın ve mavi gözlü. Daha çok My Little Pony'lerin o en eski hallerini andırıyor. Bir pop yıldızı gibi süslü ve havalı. Yumuşak bir minişler oyuncağı açacağım. Kutudan Zoe çıkıyor. Lastik gibi bir figür bu. Zoe'nin şarkıcılık yeteneği vardır. İçinde su var, görüyorsunuz. Sıkması çok kolay, o yüzden eğlenceli. Ve beşinci sezon cicibicilerle devam edelim. Koyu pembe renkli bir çörek bu. Çikolata sosu da var. Tatlıymış. İkinci cicibici biraz daha ilginç gibi. Bu bir bahçe aleti sanırım. Evet, çim biçme makinesi diye düşünüyorum. Her ikisi de gayet cici. Peki bu yeşil yumurtada acaba ne var? Başka bir ayı Winnie figürü. Ama tabii çok daha küçük bir oyuncak bu.
Anlaşılan büyük ya da küçük olsun, Ayı Winnie oyuncakları her zaman böyle tatlı oluyor. Son sürprizim bir Maymoji paketi. Gülen emoji yüzüyle Rarity çıkıyor. Saç şeklini çok çok beğendim. Evet arkadaşlar, Winnie the Pooh sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.